Oyun Rotası'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Onur. Bugün sizlerle yaşamın farklı bir bölümüyle tekrar hoş geldiniz. Farklı bir bölüm niye dedim? Aslında bu ikinci bölümü. Şimdi burada ne ısınıyor? Cam. Tamam. Come on. Gece oldu. En son bıraktığımda yağmurluydu. Lan giremiyorum. Creeper. Tamam. Hadi uyuyalım. Ee, diğer bölüm çok şeyle uğraşmıştık. Buradaki güzel cici tavukla. Cici tavuk, al sana yemek vereyim. Sidere! Keşke atmasaydım ya. Verecektim. Neyse arkadaşlar, biraz seed toplayalım. Şöyle çıkalım. Oynayalım. Sesler niye bu kadar fazla? Hı? Hı, hı, hı. Arkadaşlar bu arada Agario'nun e, bir, bir bölümü daha olacak. Onu kafanızdan çıkarmadım hala. Kafamdan çıkarmadım. Bu orada bir tane daha tavuk var. Tavuk, tavuk. Tavuk buradan görmüyor mu? Kötü tavuk. Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel hadi sana biraz besleyeyim hadi. Besleyip besleyip öldürdük. İşte ben böyle biriyim. Aa, zombi. Fark etmemişim. Savaş. Geber lan. Hop. Canımı yakıyorsun. Lan, lan ne oluyor? <gasps> Tavuk. Gel şuna. Yok, zehirlenmedim demek. Şu seedleri temizleyerek gidelim.
Agario'nun bir bölümünü daha çekeceğim. Dediğim gibi o bölümde skinlerle beraber çekeceğim. O skinler yani bir kağıda yazacağım. Kağıdım olacak. O kağıda yazacağım. Oradan şey yapacağım. Şey yapacağım. Neydi onun adı? Onun adı ne kardeş? Neyse hiç benim ayrılım yok mu ya? Ayrım bulmam lazım. Oradaki isterim isterim. Ne yapacağımızı söyleyelim. Ee, Glass pen. Açacağım. Tamam. Geç bakalım şuraya geç. Hop, bu iş yapma. <gasps> Çık. Çahil. Çık. Çahil. Tamam. Şimdi daha verelim mi? Madene mi girelim? Maden yok ama. Maden, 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 maden. Ne? Steve miyim? Allah kahretsin. Arkadaşlar iki dakika durun. Yani çok özür diliyorum. Evet. Benim skinim bu. Heh, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya o neydi? Bana ne? Benim skinim bu. Haha. Neredesin? İnek. Ne yapıyorsun inek? Ha, madene inecektik. Kazalım. Haydi torçum da yok. Ha, üç tane var. Torç yapalım. Kaç tane torç var? Yedi. Fena sayı. Kötü bir sayı.
Aha Hacı. Tamam. Hemen buraya bir tane taş koyuyorum. Buraya bir tane torç koyuyorum. Ve kömür kazarım. Ne? Hı, tamam, daha gravel gelmiyor. Arkadaşlar hemen hemen geldim. yedi dakika olmuş. Bu akşam kapımın önünde bir ses var. Elmas kılıcım var. Ya. Tamam. Geç çıkacağım. Demir bulamadım. Beni orada bir canavar bekliyor mu? Bunu kimse bilmiyor. Güneşi ve hemen evin önünde bir günde varsın. Ha şimdi. Çantam dolmuş. Niye? Nereme aldım acaba onu? Heh. Chest. Chest. Hop. Koy. Buraya da. Buraya da. Koy. Koy. Ha. Gereksiz şeyler. Bu. Yeter sen. Bu kadar balta yok. Mantar. Taş. Ürünler. Tüy. Tahta. Gravel. Odun. Dört belki. Merdiven. Kapı. Hiç işime yaramaz. Blok. Barut. Zombi etleri. Kase. Ah, hepsi gitsin. Hop, yeni kazma yapmam lazım taşlar. Sen gravel'sın. Ha. Şunları da bırakalım. Az az yapalım. Şu ince camları da bakalım. Tamam. Bir tane de kazmaya ihtiyacım var. Tamam.
Hadi gidelim. Ağaç kesmeye. Baltam da var yanımda. Her zaman ağaçlarda. Dur ya, şurada ağaçlar var. Ve ooo, burası ne ya? Ya ben de istiyorum. Çok havalı. Uf. Bu akşam kapımın önünde bir ses var. Elmas kılıcım var. Bırak oyundan kaptık. Ana, abo. Düştük. Düştük. Şimdi bunlar kara ağaç mı? Neden yaptın bana bunu ağaç? Neyse, ağaç ağaçtır. Kötü olsa bile kesmem lazım. Neyse ya, ben şuraya tırmanacağım. Lan bu akşam kapının önünde bir ses var. Hop hop. Aa, ya niye atlayamıyorum ben oraya? Ne kadar beceriksiz birisin. Güneş batıyor. Güneş. Güneşe doğru yürürsen patlarsın. Oh. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.